Enes b. Mâlik radıyallahu anh'tan şöyle demiştir: Nebî-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kıssa-i miracı bervech-i âtî haber verdiklerini Ebû Zer radıyallahu anh söylerdi. Ben Mekke'deyken evimin sakfı yarıldı. Cibrîl aleyhisselam indi. Göğsümü yardıktan sonra zemzem suyuyla yıkadı. Sonra hikmet ve imanla dolu altın bir leğen getirip içindekini göğsümün içine boşalttı ve göğsümü kapadı. Sonra elimden tutup beni semaya doğru çıkardı. Semâ-i dünyaya vardığımda Cibrîl aleyhisselam semanın hazinine "Aç!" dedi. Kimdir o? Cibrîl. Beraberinde kimse var mı? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benimle beraberdir. Ona haber gönderildi mi? Evet dedi. Kapı açılınca semâ-i dünyanın üstüne çıktık. Bir de göreyim ki bir kimse oturmuş, sağ tarafında bir takım karaltılar, sol tarafında da diğer karaltılar var. Sağ tarafına baktığında gülüyor, sol tarafına baktığında ağlıyor. Hoş geldin, safa geldin, Nebi-i Salih. Hoş geldin, safa geldin Salih oğlum, dedi. Cibril'e bu kim diye sordum. Adem sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Sağında solunda olan bu karaltılar da evladının ruhlarıdır. Sağında olanları ehli cennet, sol tarafında olan karaltılar da ehli nardır. Sağına bakınca güler, sol tarafına bakınca ağlar, dedi. Derken beni ikinci semaya doğru çıkardı. Hazinine aç dedi. Hazini de evvelkinin söylediklerini söyledikten sonra açtı. Enes radıyallahu anh der ki, Ebû Zer, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin semavatta Adem, İdris, Musa, İsa, İbrahim salavatullahi aleyhim hazeratını bulduklarını söylediyse de, her birerinin menzilleri nereleri olduğunu ayrı ayrı söylemeyip, yalnız Adem'i semâ-i dünyada, İbrahim'i 6. semada bulmuş olduklarını söyledi. Yine Enes der ki, Cibrîl aleyhisselam, Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte İdris aleyhissalatu vesselama uğradıklarında İdris aleyhisselam, "Hoş geldin, safa geldin Nebi-i Salih. Hoş geldin, safa geldin Salih kardeş," demiş.
Nebi aleyhissalatu vesselam buyurmuş ki, bu kim diye sordum. Bu İdris'tir dedi. Sonra Musa'ya uğradım. Hoş geldin, safa geldin Nebi-i Salih. Hoş geldin, safa geldin Salih kardeş dedi. Bu kim diye sordum. Bu Musa'dır dedi. Sonra İsa'ya uğradım. Hoş geldin, safa geldin Salih kardeş. Hoş geldin, safa geldin Nebi-i Salih dedi. Bu kim dedim. Bu İsa'dır dedi. Sonra İbrahim'e uğradım. Hoş geldin, safa geldin Nebi-i Salih. Hoş geldin, safa geldin Salih oğlum dedi. Bu kim dedim. Bu İbrahim sallallahu aleyhi ve sellem'dir dedi. Muhammed bin Şihab, Ez-Zühri'nin İbn Hazm tarikinden rivayetine nazaran İbn Abbas'la Ebu Habbe el-Ensari radıyallahu anhüm Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sonra beni yukarıya götüre götüre nihayet aklamın cızırtılarını duyacak yüksek bir yere çıktım buyurduklarını söylerlerdi. Yine İbn Hazm'la Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle demişler. Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah azze ve celle hazretleri ümmetime 50 namaz farz etti. Bu farziyeti yüklenerek döndüm. Derken Musa sallallahu aleyhi ve selleme rast geldim. Allah ümmetine neyi farz etti diye sordu. 50 namaz farz etti dedim. Rabbine dön, zira ümmetin buna takat getiremez dedi. Müracaat ettim. Şatrını indirdi. Ben de Musa'nın yanına dönüp şatrını indirdi dedim. Rabbine müracaat et. Zira ümmetin takat getiremez dedi. Müracaat ettim. Şatrını indirdi. Musa aleyhisselamın yanına yine döndüm. Rabbine dön. Zira ümmetin buna takat getiremez dedi. Müracaat ettim. Onlar 5'tir. Yine onlar 50'dir. Benim nezdimde kaza tebdil olunamaz buyurdu. Musa'nın yanına döndüm. Rabbine dön dedi. Ben de Rabbimden utanır oldum dedim. Sonra ta Sidretül Münteha'ya birlikte varıncaya kadar beni götürdü. Sidre'yi öyle elvan kaplamıştı ki onlar nedir bilemem. Sonra cennete idhal edildim ki içinde birçok inci habaili vardı. Toprağı da misk idi.